Türkiye'nin matematik konumu. Türkiye'nin matematik konumunun iklim üzerine ne gibi etkileri var, onlardan başlayacağız. Matematik konum deyince ne hatırlıyoruz? Bu coğrafyanın ilk konusuydu. İşlediğimiz ilk konu Türkiye'nin matematik konumuydu. Orada hatırlarsanız Türkiye 26-45 doğu meridyenleri ile 36-42 kuzey paralelleri arasında yer alır demiştik. Türkiye'nin matematik konumu buydu. Biz burada Türkiye'nin ekvatora göre konumundan, yani 36-42 kuzey paralelleri arasında yer almasının ve orta kuşakta yer almasının sonuçlarından bahsedeceğiz. Boylama değinmeyeceğiz çünkü boylamın sıcaklık, yağış veya iklim üzerine bir etkisi yoktur. Onun için bizim için önemli olan Türkiye iklimini enlem faktörü nasıl etkiler? Yani Türkiye ikliminin kuzey yarımkürede olması nasıl etkiler? Türkiye iklimini orta kuşakta olması nasıl etkiler? Bunlara bakacağız. İlk önce diyoruz ki Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için neler oluyordu? Onları bir hatırlayacağız. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe, güneyden kuzeye gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı daraldığından sıcaklık azalır. Bu birinci maddemiz. Buna enlem etkisidir. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralır. Bu nedenle de sıcaklık azalır. Ama şunu uyarmak istiyorum şu konuda. Enlemin, yani güneyden kuzeye doğru gidildikçe enlemin değişmesinin yağış üzerine bir etkisi yoktur arkadaşlar. Sadece sıcaklığı azaltacağız. Kuzeye doğru gittiğimiz zaman sıcaklığı enlem derecelerinin büyümesine bağlı olarak azaltacağız. Bir diğer faktörümüz diyoruz ki güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık azaldı. Bunun dışında ikinci faktörümüz kuzeyden esen rüzgarlar. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı artırır. Rüzgar geldiği yerin sıcaklığını getirir. Ekvator tarafından gelen rüzgarlar sıcaklığı artırır. Kutup tarafından gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Biz kuzey yarımkürede bulunduğumuz için kutup bizim kuzeyimizde, ekvator bizim güneyimizde yer alıyor. Yani güneyden gelen rüzgarları sıcaklığı artırtacağız. Güneyden gelen, kuzeyden gelenler düşürecek. Biraz sonra zaten rüzgarlara ayrıca yazacağız. Hangi rüzgarlar var diye. Orada temel dikkat edeceğimiz faktör bu. Rüzgarın ne taraftan geldiğine bakıyoruz. Kuzeyden mi geliyor, güneyden mi geliyor? Ekvatordan mı geliyor, kutuplardan mı geliyor? Eğer ekvator tarafından geliyorsa güney, güneydoğu, güneybatı fark etmez. Sıcaklığı artıracak. Kuzeyden gelirse sıcaklığı düşürecek diyoruz. Yine arkadaşlar bunun dışında kuzeye gidildikçe, bakın kuzeye gidildikçe yine enleme bağlı olarak şunlarda değişmeler olacak. Kuzeye gidildikçe orman üst sınırı, orman üst sınırı, yerleşme üst sınırı, Tarım üst sınırı, kalıcı kar üst sınırı, hepsi enleme bağlı olarak kuzeye gidildikçe bunların tamamı alçalır. Yani ormanın üst sınırı demek şu demek: ormanın yetişebileceği en üst nokta, yerleşilen en üst nokta, tarımın yapılabileceği en üst nokta, kalıcı karın yani erimeyen karın bulunduğu en üst nokta. Hepsi kuzeye gidildikçe düşer. Yani şöyle bir cümle görürsek, Akdeniz'de orman üst sınırının fazla olması Karadeniz'den veya Akdeniz'de kalıcı kar sınırının daha yüksek olması, Akdeniz'de tarım üst sınırının daha yüksek olması gibi cümleler duyarsak bunu enleme bağlayacağız. Yani Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için, kuzeye gidildikçe sıcaklık azaldığı için tarım üst sınırı, orman üst sınırı, yerleşme üst sınırı hepsi düşer. Yani kuzeyde ormanlar daha alçakta bulunur, kuzeyde kalıcı kar daha alçakta bulunur, kuzeyde yerleşme daha alçakta bulunur, kuzeyde kalıcı kar sınırı daha alçakta bulunur. Bunların hepsini kuzeye gidildikçe düşüreceğiz. Bunlarla alakalı bir cümle görürsek bunun nedeninin enlem olduğunu bileceğiz. Enlemin bir diğer etkisi denizler üzerine de etkisi vardır sıcaklığının. Kuzeye gidildikçe denizlerin de sıcaklığı azalır. Azalır diyoruz. Denizlerin sıcaklığı azaldığı için buna bağlı olarak da tuzluluk oranı azalır. Şimdi bunlar dışında arkadaşlar bir etkisi daha var kuzey yarımkürede olmasının, ona da bakı etkisi diyoruz. Bakı etkisi ne demek? Onu kısaca anlatayım size. Bakı etkisi dağların ekvatora bakan yamaçları ile diğer yamaçları arasındaki sıcaklık farkını ifade eder. Dağların ekvatora bakan yamaçları güneş ışınlarını daha dik açıyla aldığından daha sıcaktır. Yani biz de kuzey yarımkürede bulunduğumuz için biz de dağların güney yamaçları güneş ışınlarını daha dik açıyla alır. Bunun için daha sıcaktır. Doğal olarak dağın güney yamacıyla kuzey yamacı arasında bazı şeyler farklı olur. Şimdi kısaca ben şöyle bir şekille göstermeye çalışayım. Şimdi biz kuzey yarımkürede bulunan bir ülkeyiz. Bizdeki bir dağdan bahsediyoruz. Dağın iki yamacı arasındaki fark bakıyı ifade eder. Bu güney ve kuzey yamaç olacak. Doğu batı yamaç arasında bakı etkisinden bahsedilmez. Her zaman güney yamaçla kuzey yamaç olacak. Bir dağ olacak, güney yamacıyla kuzey yamacını karşılaştıracağız. Ekvator bizim güneyimizde olduğu için dağın güney yamacı güneş ışınlarını daha dik açıyla alır.
Daha dik açıyla aldığı için daha sıcaktır. Bakın güney yamaç kuzey yamaçtan daha sıcaktır. Bunun için güney yamaçla kuzey yamaç arasında neler değişir? Biraz önce şuraya yazmış olduğumuz maddelerin hepsi değişecek. Bakın eğer güneyden kuzeye doğru değişir derse buna enlem etkisi diyeceğiz. Dağın güney yamacı ile kuzey yamacı arasında değişir derse buna bakı etkisi diyeceğiz. Yani cümle şöyle olursa, Akdeniz'den Karadeniz'e doğru kalıcı kar sınırının alçalması derse o zaman neden enlem olacak. Ama A dağının, B dağının, C dağının fark etmez, güney yamacı ile kuzey yamacı arasında fark ediyor derse o zaman nedeni bakı olacak. Güney yamaç sıcak olduğu için bakın sıcak olan güney yamaçta kalıcı kar sınırı, orman üst sınırı, tarım üst sınırı, yerleşme üst sınırı daha yüksektir kuzey yamaçlara göre. Yani burada bakın şununla şunun ayrımını lütfen dikkatli yapalım. Bir dağ ve iki yamacı kıyaslanıyorsa, yani bir dağın kuzey yamacıyla güney yamacı kıyaslanıyorsa, sıcaklık bakımından, kalıcı kar bakımından, orman üst sınırı bakımından kıyaslanıyorsa bunun nedeni bakıdır. Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için güney yamaçlar daha sıcaktır. Bu nedenle kuzey yamaçla güney yamaç fark eder. Kuzey yamaçla güney yamaç karşılaştırırsa neden bakıdır diyoruz. Ama güneydeki bir bölgeyle kuzeydeki bir bölge, güneydeki bir ille kuzeydeki bir il, yani Akdeniz'de Karadeniz gibi kıyaslanıyorsa o zaman neden enlemdir. Yani bakıda muhakkak dağ olması lazım. Şimdi şunları kısaca bir tekrar edelim. Bakın kuzey yarımkürede olduğumuz için kuzeye gidildikçe enleme bağlı olarak sıcaklığı düşüreceğiz. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürecek, güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı yükseltecek. Kuzeye gidildikçe sıcaklık azaldığı için orman üst sınırı, yerleşme üst sınırı, tarım üst sınırı ve kalıcı kar sınırı düşüreceğiz. Kuzeye gidildikçe yine denizin sıcaklığını azaltacağız. Bunun dışında bakı etkisine bağlı olarak buraya bakı diye tekrar yazıyorum. Bakı etkisine bağlı olarak dağın güney yamacı daha sıcak olacak. Bu nedenle de kalıcı kar, orman üst sınırı, tarım üst sınırı, yerleşme üst sınırı güney yamaçta daha yüksek olacak. Şimdi bunlar kuzey yarımkürede olmasının sonuçları.